Mera, hadi gel göreve gidiyoruz.
Tamam.
Yeni halim nasıl peki?
O eski halini almışsın valla.
Evet, hadi gel bakalım.
Sen bir şey mi unuttun?
Aa, ben ne unuttum? Aa. Ne? Ne? Selo acil gel.
Telefonunu mu unuttun?
Şalterler yok.
Bir de telefonunu alamaz. Neyse gel.
Nereye gideceğiz?
Dur, telefonumdan bir mesaj geliyor ya. O ne? Baklava?
Baklava? O kim?
Baklava yeni bir karakter. Çok güçlü bir kedi.
Nerede peki?
Ben seni yanına götürürüm. Ama ışınlanmamız lazım.
Tamam.
Ah. Işınlanıyoruz. Hakikaten.
Hop.
Selam, ben baklava. Yiyecek ver. Adım baklava. Ne istiyorsunuz? Biz Tilbol pesini istiyoruz. Size bir konu anlatayım mı? Mike anlatsın mı yoksa direkt yerini mi söylesin?
Yerini söylesin ya bence.
Ben ama düşecek. İyi misin? Ha, tamam. Efendim, ben şimdi size <gasps> Ne yapıyorsun? Haki ne yaptın?
Su. Yaptın mı? Oh. Kurtardık be.
Tamam. Haki neden yaptın?
Bilmem, düştü. Hey hey.
Sen
Çık çık. Çık. Çık.
neyse artık burası böyle kalsın. Bence daha iyi. Böyle daha iyi işte.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Ben size söyleyeyim ama ben sana kızdım. Purpledog. Biliyorsun ben fabrikanın en başındaki yerdeyim. Gördün değil mi?
Purpledog
Evet.
anlatacağım. Süleyman'a gidin. Süleyman size anlatır. Süleyman size onun nerede olduğunu açıkça söyler. Ben şu anda bunu anlatamıyorum ama Süleyman'ın az çok bildiğini biliyorum.
Tamam, ben Süleyman'ın yanına gidiyorum. Sen hadi gel, Süleyman'a gidiyoruz.
Süleyman buradan yukarı çıkınca zaten.
Aynen.
Gel.
Dur bir dakika ya, bizim çıkmamız için bir fikir var. Süleyman'ın yanındaki delik.
Ama artık oradan çıkılmıyor.
Aa, neden?
En sona doğru git. Ama gitme, gel.
Tamam. Doğru, Süleyman yerini söyleyecekti ya.
Süleyman buradaki. Heh. Oh. Ne yapıyorsunuz?
Süleyman.
Efendim.
Şimdi bize bir şeyin yerini söylemen lazım.
Neyin yeri?
Selim söylesin.
Baklava mı gönderdi? Şu pis kedi.
Evet o.
Ne istiyorsunuz?
Unuttum, Selim söylesin.
Tilpes, Tilrok'un pesi. Yani Tilbol. Tilbol pesi arıyoruz da. Hmm. Ben onu bende değil ama size bir teoriler verebilirim.
Peki.
Tilbol pesi baya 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 zor bulunan bir şeydir. Ama onun ben kimde olduğunu biliyorum.
Şimdi Tilrock'ta mı?
Hayır. Tilrok'ta neden arasın?
Nerede peki?
Tilrok'un geçen elleri kayboldu. Yeni el yaptırdık ki şimdi.
Ha. Etin nerede peki?
Heh, pesin nerede olduğunu istiyorsunuz siz direkt.
Evet.
Elektro TV'ye.
Gel gidiyoruz.
Hadi gel. Nereye ya?
Elektro TV.
Orada değil ki, ne alaka?
Nerede?
Gel.
Ha doğru, orası buradaydı.
Evet.
Neredesin? Ha, parkur mu yapıyorsun?
Gel.
Haki?
Efendim.
Ses var ya. PES'i bulamadık ya öyle.
Hadi giriyorum ben. Elektro TV.
PES eskiden biliyor musun? PES eskiden bende vardı.
Peki ne oldu?
Yedim.
Neden?
Ya gittim bir PES'i kullanayım dedim. Gitti PES.
Neyse hadi.
Selam gençler. Toplantı için mi gelmiştiniz? Yok. Tamam o zaman. Ne istiyorsunuz? Haki ne istiyorduk biz?
Tilpes miydi?
Ha, Tilbol Pes. Doğru. Unuttum. Tamam o zaman. Ama sizden bir şey isteyeceğim. Bunu vermem için. Ne isteyeceğim?
Ne isteyeceksin?
Git ve yeni karakterin yanında git ve onunla tanış.
Neye dedi?
Tamam mı? Belki yeni bir karakter yaptım da onun yanına gidip senin tanışmanı istiyor. Neyse ki ben hayalet modundayım.
Tamam.
Sıkıntı yok. Direkt onun yanına gidiyorum. Sen benim yanıma ışınlanırsın.
Elektro TV bak uçuyorum. Hem de yüzerek.
Yanıma ışınlan Aki.
Tamam.
Aki?
Efendim.
Hah, gel.
Bekle ben şunu çıkartayım ya.
Oh, ben senin adına ne koymuştum ya? Selam ben. Selam be. KR uzun boyu. Bunun butonunu unutmuşum. Hemen yapayım sesi çıksın.
O buton ne işe yarıyor?
Sesinin çıkmasını, buradaki sesin çıkmasını.
Hmm.
Basayım mı?
Selam be. Selam be. 40 kere uzun boyunum ben. Yoksa sen benim sahibim misin?
Kim?
Bana diyor galiba. Ne istiyorsunuz? Pesi istiyoruz, bizi gönderdi. Bu adamla tanışacakmışsın. Purpledog. Namı diğer Helçin. Bence çok benziyorsunuz. Ben sarı topları çok severim. Neyse. Benle tanışmanız bitmiştir diye düşünüyorum. Zaten ben seni tanıyorum Meren Shirt. Neyse siz direkt onun yanına ışınlanın. Haki ben gidiyorum.
Nereye?
Elektro TV'nin yanına tabii.
Tamam. Işınlanayım mı?
Yanına ışınlanabilirsin.
Ay.
Tamam o zaman. Al bakalım Meren Gençler. Aa, Tilbol. Tilbol pesi. Elimde Haki bak.
Bakayım.
Benim yemem lazım galiba. Haki geldi.
Neye geldi?
O şey. Tilbol'a girme amacım geldi. Yani Tilrok'un yanına gitmemiz lazım.
Nasıl yani? Hadi.
Tilrok
Sen git, ben de yanına ışınlanırım.
tam yanıma ışınlan.
Tamam.
Hey Tilrok. Efendim. Ne istiyorsunuz? Pesini aldık. Vallahi mı? Çok iyi. Bolla girebilirsiniz ama ne istiyorsunuz ki? Neden gireceksiniz? Çünkü bana lazım olan bir şey var. O da o a İstediğimiz şey Moritop. Hakan için istiyorum. Yeni bir özel gücü olsun. Haki sana bunu söylememiştim. Sürpriz işte. Hadi gel. Gidelim.
Diyorum da nerede peki?
Gel. Dur pesi ben koyayım oraya. Biletini oraya Haki biletimiz olduğu için girebiliriz. Gel. Neredesin be?
Ben buradayım.
Heh. Da. A.
Burada mı?
Bak Moritop burada.
Nerede? Aa. Bu ne peki? Bununla ne yapacağım?
Ne özel gücü onu hep elinde taşı. Sana ne özel gücü vereceğini söyleyeyim mi?
Söyle.
Üstündeki hep şu mavi butonu merak ettin değil mi?
Ee?
İşte artık bu özel gücün şu. Ben dışı herkese bir şey, ben dışı Haki
Ha?
herkese istediği sesi duydurup onu bayıltacak, onu bayıltıp yerde süründürebilirsin.
Aa. Güzel güçmüş.
Nasıl bir güç sence?
Ne?
Nasıl bir güç?
Güzel.
Heh, bence güzel bir güç. Sence?
Bence de dedim ya.
Hadi gel.
Peki nasıl çıkacak?
Beğendin mi?
Güzel güç.
Şeyde deneyelim mi?
Neydi?
Arıda. Arı.
Bekle.
Haki?
Bekle ya.
Haki.
Bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Merhaba arı, ben Selim.
Aha, yaptım.
Haki?
Efendim.
Ne yaptın?
Senin sesini çıkardım.
Tamam Haki de arı.
Başla. Çık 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 çık.
Ana arı nerede? Öldü mü?
Haki özel gücünü kullandı.
Benim iki tane mi özel gücüm var?
Ne?
Benim iki tane mi özel gücüm var şimdi?
Ses özel güçleri bütündür. Mesela o özel güç bende de var. Mesela senin sesini yapayım mı?
Yap.
Dur a.
Selam, ben Selim Kıvanç Kaya. Nasıl çıkardın sen o sesi?
Çıkarıyorum işte.
Hı?
Bende neredeyse bütün güçler var.
Neyse. Durun. Selam fabrikasına bakalım açılmış mı?
Ney?
Selam fabrikasına kapılar açılmış mı?
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Ben bir çıkış biliyorum ama kimseye söyleme.
Nerede peki?
Gel.
Burası kapalı değil miydi? Burası yeşil. Kapalı. Kırayım mı? Aha, çıktık. Şurayı kırık taşla kapatayım da ilk
Dur ben sabah yapayım ya.
Yap bakalım. Aa.